Ustalıklar yakın süre içinde oyundan kaldırılacak ve bu ustalıklardan altın, kredi gibi ödülleri kasmak için bu son şansınız. İşte bu videoda yeni güncelleme gelmeden önce nasıl her savaşçınızın ustalıklarını kasacağınızı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak etkinliğin ne olduğunu bilmiyorsanız kısaca bahsetmek gerekirse sonraki güncelleme gelene kadar kastığınız ustalık puanları ile birlikte etkinlikte ödüller açıyorsunuz. Bunlar kupa kutuları, star hediyeleri gibi ödüller ama en önemlisi ustalık çılgınlığı bonusları. Benim bu videoyu çektiğim tarihte ustalık bonusu şu an %500 ancak etkinlik devam ettikçe bu yükselecek ve en sonunda %2000'lere kadar çıkacak. Ustalık bonusu ne işe yarıyor diye soruyorsanız da her maç kazandığınızda size daha çok ustalık puanı veriyor. Bu bonusu alabilmek için maçı sizin takımınız kazanmalı ya da kaybederseniz yıldız oyuncu siz olmalısınız. Ama eğer hem sizin takım kazanır hem de yıldız oyuncu siz olursanız bayağı yüksek miktarda ustalık puanı veriyor. Şimdi gelelim etkinliğin sonuna kadar bu ustalık bonusunu nasıl avantajınıza kullanabileceğinize. Burada çoğu kişinin düştüğü bir hata var. Ustalık bonusunu tamamen ünvan kasmak için kullanıyorlar ama ben size bu ustalık bonusunu ünvan kasmak için kullanmanızı önermiyorum. Onun yerine tamamen gümüş 3'e kadar olan altın, güç puanı ve kredi ödüllerini kasın. Bunu yapma sebebimiz güncelleme ile ustalıklar kaldırıldıktan sonra bile özel rozetler, profil ikonları ve ünvanlar yine başka bir yerden alınabilecek. Fakat altın gibi diğer ödüller kaybolacak. O yüzden zaten sonradan alabileceğiniz bir şeyi kasmak için zaman harcayacağınıza o zamanı her savaşçıyı gümüş 3'e kadar getirmeye harcasanız daha mantıklı olur. Şu anda her savaşçının ustalığını gümüş 3'e kadar getirirseniz toplamda 200 bin küsur altın ve yaklaşık 23 bin kredi kazanabilirsiniz. Bu da hesabınızı geliştirmenize oldukça katkı sağlayacağı için dediğim gibi etkinlik bitmeden tüm savaşçılarınızı gümüş 3'e kadar getirin. Peki nasıl hızlıca ustalık puanları kasacağız? En kolay yolu sürekli maç girmek ve olabildiğince kazanmaya çalışmak. Ancak bunu hızlandırmak için de elbette bazı özel yöntemler var. İlki bir takımla oynamak. Eğer bir takımla girerseniz randomlarla debelenmeyeceğiniz için düzenli olarak maç kazanabilir ve ustalık puanları kasabilirsiniz. Ayrıca belirtmek istediğim bir şey daha var. Maçlarda her zaman en az 1 kill veya 10.000 hasar vurmaya çalışın. Yoksa maçı kazansanız bile bu sınırın altında kalırsanız size ustalık puanı vermiyor. İkinci yöntem iyi oyun modu seçimi. Genelde en iyi olduğunuz oyun modlarında oynamaya çalışın ki daha fazla maç kazanabilirsiniz ve ustalık puanlarını daha hızlı toplayabilirsiniz. Ama savaş arenası modundan şimdilik uzak durun çünkü önceki videoda da bahsettiğim gibi orada maçlar daha uzun sürüyor ve size verdiği ustalık puanı daha fazla olmuyor. Ustalık kasmak için en iyi oyun modları eğer bir takımla oynuyorsanız savaş topu, tek başınıza oynuyorsanız da tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma oynayacaksanız size tavsiyem her maç 4 kişi kalana kadar pusmanız. Pusmak sıkıcı gelebilir ama eğer en hızlı şekilde kasmak istiyorsanız en güvenli yol bu. Bir savaşçınızı gümüş 3'e getirdiğiniz zaman da hiç vakit kaybetmeden sonraki savaşçıya geçin ve onu da gümüş 3'e kadar getirin. Eğer savaşçılarınızın kupası ne kadar yüksekse maç kazandığınızda size o kadar çok ustalık puanı verecek. Fakat önceliği düşük kupalı savaşçılarınıza vermenizi öneriyorum. Çünkü düşük kupalarda daha fazla maç kazanıp daha hızlı kasabiliyorsunuz. Yüksek kupalı savaşçılarınızı da şimdilik bekletin. Çünkü %2000 ustalık puanı bonusu aktifleştiği zaman muhtemelen onları tek maçta bitirebileceksiniz. Bu şekilde tüm savaşçılarınızı ustalık gümüşe getirebilmeyi başarırsanız da etkinlikten en iyi şekilde yararlanmış olacaksınız. Ondan sonrasında da artık ünvan kasmak isterseniz kasabilirsiniz veya güncellemenin gelmesini bekleyebilirsiniz. Eğer bu videoda saydığım taktikleri kötü takım arkadaşları yüzünden uygulamakta zorlanıyorsanız da şu anda ekrandaki videoya tıklayarak kötü takım arkadaşlarından nasıl kurtulabileceğinizi öğrenebilir ve daha çok maç kazanabilirsiniz. Görüşmek üzere.